Oradan arıyorsun, buraya geliyorsun.
Mavi çizgi. Kolay gelsin abi. Yolu daraltmayalım ki vatandaşlar rahatça geçebilsinler buradan. O vatandaş nasıl geçecek buradan? Daralmamış mı? Hayırlı işler kardeşim. Etiketleri böyle görünür bir yerde bir tane çubuk takarsak insanlar daha iyi görür. Fiyat etiketi var mı? Kaç para bu? Kaç para bu? Hemen etiketi yazalım koyalım. Hadi kolay gelsin.
Hadi hayırlı işler. Öncelikle etiketimizi koyalım. Hemen etiketimi koyalım. Tekrar kontrole geleceğiz.
Ön taraf neyse arka taraf da öyle olacak. Şöyle koysun. Vatandaş böyle görse daha iyi olmaz. Zabıta kontrol noktamız var. Orada ta- Orada tartımız var. Gel tart eksik çıkarsa yanında bir refakatçi zabıta arkadaşlar gel tezgah sana gereken işlemi yapsın. Yarım etiket olmuyor. Tamam.
Tamam.
Tamam güzel. Allah bol bereket kazanç versin. Kolay gelsin. Sezonunuz hayırlı olsun. Allah bol kazanç versin. Var mı bir sıkıntınız pazar yerinde?
Güzel sahipli.